Ve şimdi de Gümüşler Manastırı'na geldik. İçeriye gireceğiz. Giriş ücreti on liraymış burada. Şimdi manastıra giriyoruz. Burası kocaman bir kayanın oyulmasıyla yapılmış. Buradan yeraltı şehirlerine inildiği söyleniyormuş. Bakın şurada avluda bir delik var. Bu, burası megafon olarak kullanılıyormuş. Aşağıdan yukarıya haberleşme aracı olarak kullanılan bir yer. Burada bakın adım atacağınız yerler o kadar küçük ki anca aya- ayakkabınız sığıyor. Ve başarıyla indik. Yani bu kayayı nasıl oymuşlar bilmiyorum. Şu motiflere bakar mısınız? İlginç motifler. Burada kilise de bulunuyor ve burası avlu olarak geçiyor. Göz göz odalar var. Bakın insanlar buradan da geçiyor, odalara giriyor. Şu bölmeden bir başlayalım.
Normalde izin falan gerekiyor biliyorsunuz.
Ha öyle mi? Sağ olun ya vallahi çok teşekkür ederim.
O yüzden mecbur yani biz de aramak zorundayız.
Çok sağ olun. İzin aldıysak okey. <laughs>
Ha,
Ha dur çekeyim. Wow. O zamanlarda çizilmiş. Yine ikinci yüzyılda falan mı acaba?
resimler <coughs> pardon resimler on bir on iki, manastır sekiz on iki ama kesin tarih değil.
Ha.
Daha eski olduğunu söyleniyor.
Bayağı güzel yapmışlar. O zamanlardan bu zamanlarda korunmuş.
altmış beşe kadar köylü, çobanlar, kaçak kazıcılar kullanmış ağır zaman vesaire.
Ha. Şurada haç işareti var. Buraya geldiğinizde nerede olduğunuzu ve nereye gideceğinizi gösteren bir rehber de bulunuyor. Şimdi farklı bir alana giriyorum. Burası bayağı ileriye doğru gidiyor. O kadar serin ki. Bakın şu tahtalara bakın. Buradan iniş bölgesi işte.
Vallahi arkadaşlar çok güzel bir yer. Bakın burada taşları desteklemişler. Yıkılmayı engellemek için. Böyle destekler koymuşlar. Buradan iniliyor. Ayakta basmışlar ama. Hadi bir deneyelim. <laughs> Şuraya bak, daracık. Bakın hala devam ediyor. Vay. Şu an böyle bir yerdeyim. Her yerim duvarla kaplı. Daracık bir alan. Çıkalım başımıza hal gelmeden.
Şunlara gidelim mi?
Gençler çok keyifli burası.
Gidelim mi daha da?
Bakın bakın geçtiğim yerlere bakın.
Bunun daha devamı var. Bir yere çıkıyor, gidelim mi?
Ee, yukarıdan geçmiştik ayak bastığımız yer. Şimdi aşağıya geldik. Buraya nasıl ulaştık onu göstereceğim. Şu küçücük delikten geldik. Şimdi geldiğimiz gibi geri dönüyoruz. Allah'ım. Tamam bırak bırak. Ver. Çantam. Şuraya bakın şuraya. Buraya herkes giremez gençler. Cesaret olanı bekleriz.
Yollar gelmesin.
Burası devam ediyordu. Biz buradan çıkacağız. Yine farklı bir alandan ineceğim şimdi. Çok tehlikeli. Ekipmanlarla da inmek çok tehlikeli. İşte burada tahtadan destekler yapmışlar. Evet. Oo. Oh. Yankı da yapıyor. Bir de içeriye bir giriyoruz. İçeride ejderha. Buz gibi burası. Arkadaşlar bakar mısınız? Hala iniyor. Mutlaka gelin, mutlaka. Böyle kocaman bir manastır. Şimdi bu kayalığın içlerine doğru girmeye devam ediyoruz. Yine bir bölmeye geldik. Yine farklı resimler var burada bakın. Burası da kilisenin olduğu yer.
Şuralara bakın. Burada da Gülen Meryem var. Burası aslında bir yaşam alanı. Yemekhanesi, işte kilisesi, konaklama yerleri, yeraltı şehirleri burada bulunuyor. Şimdi kiliseden çıkıyoruz. Üst katlara bakalım. Yine bakın böyle burada oyuklar da var. Merdivenlerden üst katlara çıkıyoruz şimdi. Bayağı koridorlar da dar. Çıkış noktaları. Tırmanıyoruz. Mesela burası bir oda. Şu çerçevede görmüş olduğunuz resim aslında bu duvarda. Ama tabii artık silinmiş. Silüetleri belli oluyor biraz. Buradan da yine avluya bakış atabileceğiniz bir balkon var. Burada da yine bir tane delik. İşte buralar yeraltı şehirleri. Yani yeraltı alanlara bakın. İleri doğru gidiyor. İnanır mısınız, inmeye devam ediyor. Biz burada kaybolmazsak iyidir. Arkadaşlar şuraya bakın. Aa, yerde paralar var. Yeni paraları toplayalım mı?
Ay saçmalama.
Bakın. Buraya herkes dilek dileyip parasını atmış. Sanırım şuradan atıyorlar paraları. <laughs> Bu manastır hiç beklediğimden çok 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 daha iyiymiş. O yüzden görmeden bilemiyoruz. Anlatılanlara da inanmayın. Bir şey yok diyene de inanmayın. Gelin görün kendiniz. Ve biraz gün yüzü. Ne kadar ısındı hava bir anda. Tavana bakın. Tavandan bir gün ışığı vuruyor. Bakın gençler. Manastır. Bir haçla, haç oyuğu var burada da. Devam edince de bir odaya bağlıyor yine. Ve odada herhangi bir yere çıkışı olmayan son bir oda. Tabi orayla sınırlı değil. Burası bayağı büyük bir yer. Dışarıdan da yukarılara çıkabiliyorsunuz. Şuradan yukarıya çıkalım. Son kez bakalım yukarıda bizi ne bekliyor.
Ay yoruldum. İşte bildiğiniz kaya bakın. Bunu oymuşlar. Şu alanda buraya oyarak Gümüşler Manastırı'nı inşa etmişler. Buyurun. Gümüşler Manastırı videomuz bu şekildeydi. Umarım bu manastırı beğenmişsinizdir.